Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni paylaşımlarla yeniden sizlerleyim. Arkadaşlar, bu defa sizler için herkesin sevimlisi, şık ve yakışıklı oyunculardan olan Gökhan Alkan'dan yepyeni paylaşımlarla videolar hazırladım. Umarım böyle videoları çok beğenirsiniz. Arkadaşlar, Gökhan Alkan'ın maceralarla dolu paylaşımlarını izlemek için kanalıma destek olarak abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız, bildirim butonlarını açırsınız. Gökhan Alkan'ın en son paylaşımlarında ilk kez siz haberdar olursanız. Sizlere iyi seyirler. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın.